Ramazan yaklaşırken kasaplarda da hareketlilik başladı. Karadeniz Ereğli'nin köklü kasaplarından Abdullah Başkan, fiyatların düşmesi taraftarıyız, et ham maddedir. Bizim kültürümüzde etsiz sofra olmaz dedi.
Bu süreçte düşecek veya artacak demem yanlış olur. Düşmesi taraftarıyız. Et ham maddedir. Bizim kültürümüzde etsiz sofra olmaz. Az da olsa çok da olsa yemeklerimize et kullanırız. Devletimiz bu konuda doğru adımlar atacaktır inşallah. En kısa sürede bu fiyatların düşmesini, etin her sofrada yer almasını isteriz. Deprem felaketinin yaşandığı bölgenin hayvancılık açısından önemli olduğunu biliyoruz. Ancak bu orandaki artış gerekçe olmayacağını dile getirmek isterim. Bunun yanı sıra köylümüz köy tavuğunu, köy yumurtasını bizden talep ediyor. Üretim azaldı. Buradaki köylerimizde bence 3-5 hayvandan ne olur demeyelim. Kendi imkanlarımız doğrultusunda tavuk, küçükbaş, büyükbaş bakalım. Biz Subaşı kasabı olarak kestiğimiz hayvanları dinlendirmekteyiz. Ramazan ayı sürecince et ürünlerini ızgara yapılarak veya sebzeli güveç yapılarak tüketilmesini öneririm.